Merhaba arkadaşlar, ben Çağatay. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'ta çok değişik bir şey yapacağız bugün. Arkadaşlar, bu kimin hesabı diye sorarsanız, yani bu annemin hesabı. Annemin hesabını bilmiyordunuz. Arkadaşlar siz beklemede kalın, kuşlarımı ben bir odadan dışarıya çıkartayım. En son kuşlarımla oynayalım. Hadi siz beklemede kalın. Arkadaşlar geldim. Kuşlarıma kızdım geldim, bağırdım. Öyle bağırmak değil ama. Dur. Arkadaşlar siz bir beklemede kalın. Şimdi dil değiştireceğiz ve isimlerine bakın. Bakın şimdi karakter bu ya. Mesela Shelly ismini değiştireceğiz dillerle. Hadi siz beklemede. Arkadaşlar geldim. Rank. Şimdi hızlıca gidelim. Shelly, Nita, Colt, Bull, Jesse, Brock, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Rico, Dynamike, Bo, Tick, sekiz bit. Arkadaşlar bu arada bu İngilizce. Carl, Jackson, Piper, Pam, Frank, Bibi, B. Hmm. Bunu da değişiklik. Siz beklemede kalın. Arkadaşlar sıra en sevdiğim. İsimler değişti. Bakın. Rank, rank oldu. İsme bakın. Bartaba. El Costa. Ricochet. Bu ismi özleyenleriniz vardır. Şimdi. Elize. Arkad. Ben ar- arkadaşlar bu arada sekiz bit bug'ı göstereyim. sekiz bite bakın. Arkadaşlar bakın sekiz bitin dosyaları. Biliyor musunuz bunu? Bir beklemede kalın. Arkadaşlar geldim. Hmm, şimdi ne vardı başka? Poli. Şimdi Bibi vardı değil mi? Bibi'nin adı. Arkadaşlar Bibi'nin adı da değişik. E'nin üstüne bakın. Billy. Ne ne? Heh. D J sanki. Şimdi Monster Mi. Veli.
Korbaç. İsme bakar mısınız? Korbaç. Korbaç diye isim mi olur? Allah'ını sever. Arkadaşlar bu Gel, Emire ve bitti. Arkadaşlar Leon'un E'sine bakın bir de. Siz beklemede kalın. Hadi bay bay. Beklemede kalın. Arkadaşlar geldim. Hemen bakalım. Şimdi şey, ben okumayacağım. Sadece değişik olanları okuyacağım. Arkadaşlar bu dilde hiçbir şey değişik değil. Hadi siz beklemede kalın. Arkadaşlar geldim. Şimdi burada bir şey yok. Ben baktım bu dillere. Giniyor. Senarpi. Bitti. Arkadaşlar siz beklemede kalın. Ben bakıp geliyorum hepsine. Arkadaşlar geldim. Hemen hızlı bakacağım. Bombardıman. Steko. Hızlı gidiyorum. Iris. Eunguto. Maxine. mister P. Semino. Koro. Hmm. Gelindo. Energetik. Siz beklemede kalın. Arkadaşlar geldim. Ben hemen baktım. Hızlı hızlı geçiyorum. En aşağı. Heh, geldi. E, Eguno. Ay, mister P. Ay, mister P. Koro. Watson. Siz beklemede kalın. Arkadaşlar geldim. Şimdi kuşları dinleyin. Arkadaşlar kuşlara baksanıza. Dinleyin. Şimdi korkutacağım. Susun lan. Susun. Ne? Sus. Isırma. Şapşik sana ne oluyor lan? Sus. Arkadaşlar gördünüz mü? Siz görmediniz ama duydunuz. Oho kuşlara bak sen, siz beklemede kalın. Arkadaşlar bitti diller. Şimdi azıcık sizinle TikTok izleyelim. Hadi siz beklemede kalın. TikTok. Hadi izleme.
Arkadaşlar geldim. TikTok videosu izlemeyeceğim. Azıcık hani goller izleyelim. Bunun birkaçını izletmiştim. Birkaçını biliyorsunuz. Mesela bunu biliyorsunuz. En iyi gollerim videosunda izlemiştiniz. Arkadaşlar bu arada ben bugün bir tane daha en iyi gollerim videosu atacağım. İzleyelim ve görelim golleri. Ama bu da olmaz yani. Arkadaşlar ben en iyi gollerim videosunu çektim. Şu anda e, editini falan yapıyorum. Şarkısını falan ayarlıyorum. Oha be. Azıcık odaklanalım ve izleyelim. Bu golde pek bir şey yok herhalde. Aynen pek bir şey yok. Ama sonuçta şey yapmış. Bu arada ben de elimde bir tane timsah var. Da ama bu golde de pek bir şey yok. Boş kalem. Bazıları. Ben diğerkini izleyeceğim ya. Siz beklemede kalın. Arkadaşlar geldim. Bu, bunu izletmiştim size, değil mi? Olsun yine izleyelim. Tamamını izletmemiştim ama. Birkaç golü biliyorsunuz. Ama tamamını bilmiyorsunuz. Hoppa. Ben de şuraya oturayım. Ayakta izliyordum ben. Arkadaşlar bu arada ayağıma çok kötü bir şey oldu. Kemiğim yerinden çıktı. Bu arada çok kötü. Hatta. Yani çok kötü dediğim güzel anlamında. Bu golde de pek bir şey yok. Ama ben bu golü biliyorum. Çok güzel. Her yerde görüyorum bu golü. Oh. Güzel hatta. Arkadaşlar ben bu arada yazlık cücesi aldım. Birkaçınız neden aldın ya? Salak falan diyeceksiniz. Lütfen öyle demeyin. Lütfen düzgünce izleyin kanalımı. İzlemeyecekler arkadaşlar. İzlemeyecekler de ne olur.
Dislike atacaklar ne olur atmasın. Atacaklar da izlemesin ne olur. Lütfen atmayın dislike. Abone kasamıyoruz zaten. Siz sadece izliyorsunuz. Emeğim de yok şu anda. Siz sadece izliyorsunuz videoları. Like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz. O yüzden boşuna çekiyorum videoları. Belki YouTube'u bırakabilirim. Bırakmamı istiyorsanız söyleyin. Yorumlarda. Bırakırım. Arkadaşlar kuşlar çok pis öttü. <laughs> Ben şunlara bakayım. Hey sus. Sus. <laughs> Hemen sustu. Sus. Sus. Arkadaşlar. Nasıl bir şey ya bunlar? <laughs> Arkadaş bu ne ya? Ben pek izleyemedim. Neden mi? So- neden diye soracaklarım. Arkadaşlar kuşlara birini balkona götürdük. Hatta annem balkona götürdü. Kuşlar hemen ötmeye başlıyor. Ayrılamıyorlar. Bir tane kuşum var. Ona şu anda bir tane arkadaş var yanında. Onu tekrar gidecek zaten o da. Yarın gidecek. Hatta bekle, ne yarın ya. Şu anda bir tane misafirimiz var. Onun kuşu var. Onunla oynuyorlar. Ayırdık iki dakika hemen bağırıyorlar. Balkona götürdük. Bu arada ben pek izleyemedim hiçbir şey. Gol. on bir dakika oldu. Arkadaşlar son bir tane daha izleyelim, video bitecek. Biliyorum izlemek istiyorsunuz ama ne yapayım. Arkadaşlar yorumlara yazın. Şey videosu yapayım mı? Neydi? Anladım. En iyi goller videosu çekeyim mi sizce? Ee, yani herkesin hatta en iyi Mortis'le atılan. Hangi karakterle en iyi atılan golleri söyleyin yorumlarda. Biliyorum yorum da atmıyorsunuz, like da atmıyorsunuz ama neyse. Görüşürüz. Bay bay. Like ve abone olursanız çok sevinirim. Hadi bay bay.